Dzeko ve Tadic takımdan ayrıldı. Ondan sonra Allan Saint-Maximin yine ayrıldığını açıkladı. Diğer taraftan Osayi Samuel'le yine yolların ayrılması bekleniyor, deniliyor. Livakovic ayrılabilir deniyor ona bir teklif gelirse. Başka kim var? Kostic ve Skriniar hani geri döndüler tabii kiralık oldukları için. Skriniar'ın tekrar alınması, hani bonservisinin alınması gündemde ama Kostic'le ilgili bilmiyorum. Ne dersin?
Şimdi aslında sen olanları saydın. Fakat bu soruların cevabı belirsizlik içinde.
Evet.
Yani şöyle belirsizlik. Bir kere birincisi kulüp yönetim nezdinde bir kaos var. İmzalar toplanıyor, eski başkan açıklamalar yapıyor, taraftarlar yürüyüş yapıyor. Bunun karşılığında Ali Bey'in açıklaması var.
Hı hı.
Ali Koç'un işte Eylül'de yapacağım diyor. Eylül'de seçim
O arada Aziz Bey açıklama yaptı.
yapacağım diyor. Aziz Bey açıklama yaptı. Dedi ki Haziran'da yap ama işte 16.464 artı 1 imza toplanırsa ben diyor aday olacağım diyor. Bunu derken de haklı. Neden? Son iki kongrede çok büyük farkla kaybetti. Yani herkes aman başkan gel bizi kurtar dediler. Aynı bugünkü gibi bir ortam oluştu. Ama kimse ona oy vermedi.
Evet. Yani destekten emin olmak istiyor aslında.
Ondan sonra aynen. Yani o şeyi yapmak istiyor. Tabi bu arada iki adaylı bir seçim de olmayabilir. Üçüncü, dördüncü adaylar da çıkabilir. Öyle farklı bir konjonktüre de gidebilir Fenerbahçe'nin kongresi.
Hı hı.
Ama Eylül ayında kongre yapılacaksa ki öyle gözüküyor şu anda. Demek ki Mourinho kaldı. Şimdi şey konuşuruz.
Evet, bu arada Mourinho'nun yardımcıları da, 3 yardımcısı da takımdan ayrıldı.
Tabii tahminlerle konuş.
Başında da Salvatore Foti var ki o hep kulübede yanında gördüğümüz ya da Mourinho cezalı olduğunda onun yerine kulübede olan isimde.
Aynen. Yani o tahminlerle konuşuyoruz. Neden Mourinho kaldı? Çünkü Eylül ayında bir kongre yapılacaksa şu anki mevcut yönetim kim? Ali Koç gidecek bir teknik adamla anlaşma yoluna gidecek. Eylül ayında kongre. Kaybedersin olacak o teknik adam. Yeni gelen yönetim şudur budur. Belki içeriki adaylardan, Türk adaylardan bir yanıt alabilir ama gövdeli bir teknik adama gideceksiniz, iddialı bir teknik adama gideceksiniz. Eylül'de kongre yapacak bir yönetim kuruluyla masaya oturmaz. Ya da oturursa da çok kabul etmeye istekli olmayabilir.
Olmayabilir.
Olmayabilir. Oradan bakalım, bakıyoruz. İkinci kısım, Mourinho kaldı, yardımcıları gitti. Aslında böyle bir değerli teknik adamı elinizde bulunduruyorsanız ve hakikaten Mourinho ile birlikte hem Türkiye hem Fenerbahçe dünyanın gündemine, sadece Avrupa'nın değil dünyanın gündemine gelebiliyorsa bunu değerlendirmeniz lazım. Biz sezon boyunca yaptığımız değerlendirmelere de benim gördüğüm, anladığım bu yere çıkmış teknik adamlar. Bu Mourinho, Ancelotti
Guardiola.
falan tipi. Guardiola daha farklı olduğunu düşünüyorum. Bunlar ekiplerine inanan ve ekipleriyle çalışan hocalar.
Hı hı.
Yani oturup maç analizi yapıyordur elbette ama oturduğu masadaki yardımcılarının önerilerine göre, onların dizaynına göre bir kararlar
Ya bu isimlerden bir tanesi de analisti zaten, ayrılan isimlerden bir tanesi.
tabii karar veriyor ve şeye baktığımız zaman, Mourinho'nun ekibine baktığımız zaman Roma'da çalıştığı ekip, buraya gelirken yani onlarla geldi. Hiçbiri şampiyon oynayan bir takımda çalışmamış. Yani Juventus'ta çalışmamışlar, Napoli'de çalışmamışlar, Inter'de çalışmamışlar, Milan'da çalışmamışlar. Roma'da çalışmışlar. Roma'da Şampiyonlar Ligi bana yeter diye bakan, yani kadro yapısı, harcamaları falan olduğu zaman öyle bir ekip. Ve böyle birlikte, böyle bir takımla ya da onun altındaki takımlarla çalıştığın zaman analizler karşısında şu iyidir, deplasmanda bir puan iyidir. Böyle bakarlar. Ve bu refleksin Mourinho'nun ekibinde, İtalyan ekibinde ön plana çıktığını ve takım kurgusunun, rakip analizlerinin, takım analizinin, takım yapılanmasının, işte maçın taktiğinin ona göre yapıldığını, yani sürekli tedbir üstüne yapıldığını düşünüyorum. Yoksa Fenerbahçe bir takım gol atıp niye defansa çekilsin? Mantıklı değil yani Türkiye gerçeğinde.
Hı hı.
Ve Türkiye'yi diğer rakipleri, o kendi oyuncularının kapasitesini doğru değerlendiremeyip sadece bu mantalite üstünde, yani İtalya'daki edindikleri edinimler üstüne antrenman programı planlayan, doğru kelime korkak mıdır ya da cesaretsiz midir nedir? Bir şekilde takımı sahaya çıkartan bir ekip olduğunu düşünüyorum.
Tedbirli mi? Bu arada Manchester United'da birlikte çalıştığı ekip gelecek
Deniyor.
denildi.
Deniyor.